Sommelier, dilimizdeki okunuşuyla somolye, fine dining restoranlarda çalışan şarap ve içecek profesyonellerine verilen isim. Konumuz şarap, kelime de haliyle aslen Fransızca. Orta Çağ Fransızcasında yük taşımak için kullanılan hayvanların sürücülerine verilen sommelier adı, en önemli yüklerden biri şarap olduğundan olsa gerek, 16. yüzyıl civarında asiller için şarap taşıması ve saklanmasından sorumlu kişiler için kullanılmaya başlanmış. Somolye şarap tadar, menüdeki yemeklere en uygunlarını seçer, şarap menüsünü yazar, fiyatlandırmalarını yapar, siparişlerini verir, takip eder, kavı düzenler, şarapların uygun koşullarda saklandığından emin olur, şarap servis ekipmanlarının, kadehlerin düzeni, sayımı, bakımı ile ilgilenir, servis esnasında misafirlere seçimleri doğrultusunda yemekle uygun olacak şekilde öneriler yapar ve seçilen şarabı servis eder. Servis personelinin şarap ve içkilerle ilgili sorularını cevaplar, gerektiğinde eğitim verir, misafirin temel sorularını cevaplayabilecek düzeye ulaşmaları için çabalar. Türkiye'de yaygın şekilde restoran müdürleri tarafından üstlenen bu görev, sektörün ve trendlerin değişmesiyle konuda uzmanlaşan kişiler gerektirdi. Her yemek için mükemmel bir şarap vardır ama çoğumuza göre hayat bunu bulmak için çok kısa. Chicago'daki Alinea Restoran Genel Müdür ve Şarap Direktörü Joe Catterson, hayatı çok kısa bulan herkes için bunu yapacak bir kişiye ihtiyaç olduğunu vurguluyor. İşte o kişi somolye.